Herkese merhaba. Yine bir kitap yorumuyla sizinle birlikteyim. Bugün e, çok farklı bir kitapla <laughs> karşınızdayım. Şunu diyebilirsiniz, hayırdır Nesrin, iş mi değiştiriyorsun, ne oldu? Gayrimenkule mi döndün diyebilirsiniz ama yok yok, hiçbir şeye dönmedim. Neden bu kitabı okudum biliyor musunuz? Biraz yazardan, yazarımızdan size bahsetmek istiyorum. Beni daha iyi anlayacaksınız. O kadar çok yönlü bir yazar ki hayran kaldım açıkçası. dokuz Eylül Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi İktisat Bölümü mezunudur. on yıl boyunca medya sektöründe sanatçı menajerliği ve müzik prodüktörlüğü yapmıştır. Halen Musiki Eseri Sahipleri Birliği asil üyesidir. Ayrıca söz ve besteleri de var Burcu Güngör'ün. Evet, kitabımızın adı Smart Recruiting. E, gayrimenkulün yeni oyunu, işe, akıllı işe alım sanırım e, Türkçesi. Evet, neden bu kitabı okudum? Hayata dair böyle adım atarken bir kişisel gelişim kitabı okuyormuş gibi hissettim ayrıca. Hani bir şeylerin adım atarken, bir işe girerken ne yapmamız gerektiği söylüyor ya, bu yani illa gayrimenkulle alakası yok. E, bir öğretmenlik başvurusunda da ne bileyim işte bir e, sanatçıysan da nasıl adım atarken neler yapılması gerektiği, iletişim kurarken nasıl yaklaşılması gerektiğine dair harika bir kitap bence. E, resmen kişisel gelişim kitabı okuyormuş gibi hissettim. Şu an nasıl size anlatabiliyorum bilmiyorum ama kesinlikle okunması gereken kitaplardan bir tanesi e, bence. Tabii ki gayrimenkulden de bahsediyor. İşte iş kurarken, şirket kurarken işe nasıl insanlar alınması gerekiyor, nasıl bir dil kullanılması gerekiyor, sabırdan özellikle çok bahsetmiş. Ee, ve doğal bir cümle var. O cümleyi size okumak istiyorum. Cümle şunu söylüyor. Çok, benim çok hoşuma gitti açıkçası. En iyi pazarlama tekniği pazarlama yapıldığını hissettirmeyendir. Yani ne kadar doğal, içten içselleştirerek gerçekten ürüne ya da kendine, işine ne kadar güvenip onu kullanmaya başlarsan karşı taraftaki insan da size o kadar güvenir, o kadar değer verir ve birlikte bir yol alırsınız. Ee, bunlardan bahsetmiş. Bence detayını kitabımızı alarak okuyabilirsiniz. Umarım anlatabilmişimdir. Burcu Güngör'ün kalemine sağlık. Harika bir deneyimdi benim için. Sizlerin de okumasını tavsiye ediyorum. Bir sonraki kitap yorumunda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.